Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte dün Rose'in paylaştığı hikayeyi izleyeceğiz. Abone olup like attıysanız videoya geçelim. Dün Jennie ve Rose Amerika'daki bir çocuk giyim mağazasında görüntülendi ve neden orada oldukları hakkında birçok tahmin vardı ama sanırım bu tahminlerden hiçbiri tutmadı. Rose Instagram'da bir hikaye paylaştı ve hikayede bir bebek ve babası vardı. Kim oldukları hakkında benim hiçbir fikrim yok ama belki de sizin fikirleriniz vardır. Eğer varsa fikirlerinizi yorumlara dökmeyi unutmayın. Neyse, şimdi size o hikayeyi göstereyim. Hikaye bu şekildeydi. Hikayeye Anthony Vaccarello'yu etiketlemişler. Bebek için alışveriş yapmış olabilirler. Videom bu kadar da abone olup like atıp düşüncelerinizi yorumlara dökmeyi unutmayın. Görüşürüz.